Ama şunu almak istiyorum onun yerine. Hız muhabbeti artmasında. Ama bu yaratıkları, ama kaçanları yakalamamız için gerekli de. Şunu alalım ya. Bize şimdi farklı bir şey lazım burada. Sonuncuya ulaşamıyoruz ki. Ulaşabilsek. Al lan dibine kadar çekeceğim kancağırı, bakan bu sefer ne olacak. Böyle yapacağım kancağırı. Sağda solda her yer kanca anasını satayım. Hadi. Hadi. Aile konutu Yamaoka Malikanesi. Devasa bir alan attı. Mükemmel. Biz de bir gezeriz burada, bir gezeriz. Hadi bakalım dur. Full focus oynayacağım bu sefer. Selamünaleyküm kardeş. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Gel. E niye almadı bunu? Allah Allah. Niye seviye atlatamıyorum ben bunu? Böyle baktığımda şeyin duvarın arkasından görebiliyorum. Saplantım ama o benim. Ben yanlış perk almadım değil mi? Öyle çeker alırım. Ne ara jeneratör oturdum da ne ara yaptım be hacı dayı? Bu nedir ya? Bu ne hızdır ya? Allah Allah ya. Bunun muhabbeti ne bu arada? Hakikaten soruyorum. Herkesin yerini görebiliyorum ama seviye mi atlayamıyorum perk'ten kaynaklı? Değişikmiş. Myers'in gözleri bir acayip olmuş. Tövbe bismillah.
Ulan jeneratör manyağı gel buraya. Bak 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 nasıl geliyor bak. Şu palete aferin sana. Perk'ten kaynaklı o ya. Kötüymüş bence. üçe gittiğinde direkt teklediğin zaman daha tatlı oluyor. Ah ah ne oldu? Ne oldu? Leon! Gel buraya Leon! Gel buraya Leon! Ah Leon yapma böyle. Yalnız bir nebze de böyle duvarların arkasını görebilmek hoşmuş açıkçası. Dead by Daylight ne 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 ne. Happy Tree Friends'e bağlıyormuş değil mi? Buradan. Ne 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 ne. Şuradaki jeneratörü yapıyorlar ya bence. Bak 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 görüyor musun? La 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 la. O kadar mı daldın lan jeneratöre? <laughs> O kadar mı daldın? Seni görebiliyorum. Seni de. Aleykümselam kanki, hoş geldin. Neden kanki? Niye abone olamıyorsun lan? Hayırdır? Haydi. Sağlık olsun be kankim. Yarına da yayın var sonuçta. Her gün buradayım. Ne zaman internete birisi Pixellcap yazsa hep ben çıkıyorum biliyor musun? Falan diye öyle. <laughs> Çok absürt bir şeymiş gibi anlatıyor değil mi? Selamun aleyküm. Görmedim mi zannediyorsun seni? <laughs> Gözlerim keskindir. Canı sağ olsun kankim hakikaten de.
Aa, aa, aferin sana. Nasıl güzel şeyler yaptı değil mi? Ya illa o paleti kırdırtacağım bana. İlla o paleti kırdırtacağım bana. Uslu uslu gelsen işte böyle vaktimi harcamayacaksın benim kuzum. Gel bakayım buraya. Hoppa, hadi bakayım. Ya ya böyle yaparlar işte adama. Aman yarabbi. Baba baba jeneratör yapıyor. Hala hala yapıyor. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Ah faka bastın Leon. Kaldır ayağını. Bunu heal'lamışlar. Şunu bozalım. Tamam. Bu jeneratörü bozalım. Diğerine gidelim hemen bir koşu. Ya ne oldu? Nereye kayboldular la bunlar? Az önce buradalardı. Ne oldu yaratık? Arkamda bir tane manyak geziniyor. Gel bakalım. Hayya! Çatar. Sen çok jeneratöre düşmüşsün. Öyle olmaz. Bağımlılık yapar jeneratör. Kendimden biliyorum. Ben de bir jeneratör faresiyim o yüzden. Bağımlılık yapıyor. Bırakmanız lazım böyle şeyleri. Çökmüş mü yine? Bak hemen kurtarıyorlar ama. Bunlar terbiyesiz ya. Aa, baba gidiyor gidiyor gidiyor.
Gel abacım gel. Gel vallahi yakalayacağım. Kaçma yani boş yere. Sen ciddi misin? Üstüme mi koşacaksın? Ah, kapı yokmuş orada. Nasıl da unuttum. Gel bakayım. Fıtı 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 tı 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 görüşmek üzere de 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 öğren de gel pa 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 para cıh. Bye bye. Buralar boş. Buna nereye başladılar ya? Başlamadılar mı ya da çok ses yapıyor. Az buçuk. Çok demeyeyim de az buçuk ses yapıyor. Duvarların arkasını görme muhabbeti daha O P'ymiş ya. Tam belki seviye atlamıyor. Çok yavaş vuruyor ediyor. Baktım. Ne yapıyor da bu? <laughs> Abi. <laughs> Ay, bu da bomba atmayı bilmiyor. Öğrenmeye uğraşıyor. Gel. Sonra öğrenirsin. Boş ver kızım. Gel bakalım. Nemes'e selam söyle. Cıh. Bu daha önemli. Nasıl olsa görüyoruz nereye gittiklerini. <laughs> Gel. Çok eğleneceğim seninle, gel. Ah, bana onlar işlemez be kuzum. Öyle dedartlarmış, bilmem nelermiş, yok üç yüz altmışlarmış. Ay, kıyamam size. Sen orada jeneratörünü bitir, ben bunu asmaya gidiyorum. Asamayabilirim tabii, çok şey yapıyor. Böyle falan yapıyor da. Aa, cıh. Cıh. Gel bakalım. Şimdi bunu her türlü buluruz. Bizim e, hatch'i bulmamız lazım. Hatch de kim bilir nerededir. Çok devasa alan. Burada hatch'i bulamazsın ki. Adam hak etmediği halde şimdi kaçacak mesela. Aha buldum. Vallahi buldum. Eğlence başlasın. Seni görebiliyorum. Nereye kaçacaksın? Ne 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 ne. Kapıyı mı açacaksın? Nereye kaçacaksın? Yok sana acıma. Adam akıllı oynayaydın da kaçaydın. Defol git. <laughs> Ben nasıl it gibi kovalıyorsam siz de kaçacaksınız kardeşim. Bu oyun böyle. Kimse kusura bakmasın. Öyle aman dileyim yok belki kaçarım ederim. Ha, yok öyle şeyler bende yok. Hoppa. Bye bye. Ağlama kuzum ağlama, bir gün öğrenirsin. Cıh. Cıh. Çok güzeldi ya.